Sıradan Adam.
Bilmiyorum kaçınız hatırlıyor ama bundan uzunca zaman evvel televizyonda Guinness Rekorlar Kitabı ile ilgili bir program vardı. Ben de sizler için o rekorlar kitabına girmiş 15 tane ilginç hayvanı derlemeye çalıştım. Merlin, bir ev kedisi tarafından en gürültülü sesle mırlama rekoru 67.8 desibel ile Merlin'in elinde bulunuyor. Bu yakınınızdan geçen bir motosikletin çıkardığı ses ile denk. Şu an 13 yaşında olan Merlin bu rekoru 2005 yılında İngiltere'de kırmış. Kendisinden önceki rekor ise 67.7 desibel. Zac, bir papağanın bir dakika içerisinde en fazla kaç kutu kola açabileceğine dair rekor. Zac ile tanışın. Kendisi bir dakikada tam 35 kutu kolayı açarak rekoru eline geçirmiş durumda. Bu arada Zac Amerika'da yaşıyor. Ellie, en uzağa zıplayan kedi rekoru. Ellie 2013 yılında Amerika'nın Texas eyaletinde 183 santim sıçrayarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmış. Yalnız belirtmeden geçemeyeceğim, içimden bir ses Guinness'in Türkiye'deki kedilerden bir haber olduğunu söylüyor. Jack, suda boğulan bir kimsenin bir köpek tarafından en hızlı şekilde kurtarılması. 2013 yılında Almanya'nın Karser Gölü'nde kayıt altına alınan rekora göre 25 metre mesafedeki birini 36 saniye 812 salisede kıyıya çekmeyi başarmış. Zaten kendisi de can kurtaran. G. Geronimo, dünyanın en büyük sümüklü böceği. 1976 yılında Afrika'nın Gastropod adasında Christopher Hudson tarafından bulunmuş ve 1978'de kayıt altına alınmış. G. Geronimo'nun başından kabuğunun sonuna kadar olan uzunluğu 39.3 santim ve 900 gram ağırlığında. Manikyam, yeryüzünün en kısa ineği. Sadece 61 santim boyunda ve dünya üzerinde yaşayabileceği en güzel yerde yaşıyor. Hindistan. Medusa. Medusa esaret altında tutulan gelmiş geçmiş en uzun yılan. 7 metre 67 santim boyunda ve 159 kilo ağırlığında. Bir oturuşta ortalama 18 kilo et yiyen Medusa'nın ölçümünü alabilmek için 15 kişinin yardımı gerekmiş. Kaspa, bir lama tarafından gerçekleştirilen en temiz atlayış rekoru. Kaspa 1 metre 13 santim yüksekliğindeki engelden başarılı atlayışıyla rekoru eline geçirmiş. Ne diyelim, çok da yükseğe zıplayamayan canlılar olsa gerek. Francesca, yeryüzündeki en uzun tüylü kürke sahip tavşan. Francesca'nın tüylerinin uzunluğu 37 santime kadar ulaşıyor ve kendisi bir angora tavşanı. Purin, bir köpeğin bir dakika içerisinde patileriyle en fazla top yakalama rekoru. Purin bu süre içerisinde tam 14 topu havada yakalamayı başarmış. Sevimli arkadaşımız 9 yaşında dişi bir beagle ve Japonya'da yaşıyor. Rasputin, yaşayan keçiler içerisinde en geniş boynuzlara sahip olanı. Boynuzlarının genişliği 135.2 santim. Avustralya'da yaşıyor ve dişilerin gözdesi.
Belçika'da yaşayan Kion dünyanın en uzun kuyruğuna sahip köpek. Kuyruğunun uzunluğu 76.8 santim. Pek kurda benzemese de kendisi bir İrlanda kurt köpeği. Twinkie, bir köpek 100 tane balonu kaç saniyede patlatabilir? Twinkie bu işi 39 saniye yaparak kırılması güç bir rekora imza atmış. Bir önceki rekor da 41 saniye ile Kelly isimli bir köpeğe aitmiş bu arada. Cinderella May, bir köpek tarafından yapılmış en yüksek atlayış rekoru. Cinderella May adlı tazı 2006 yılında izleyicilerin önünde yaptığı 172.7 santimlik atlayışla Guinness'e adını yazdırmış. Bu ortalama boya sahip bir insanın ayakta dururken tepesinden karşı tarafa sıçrayabilmek anlamına geliyor. Bertie, en hızlı kaplumbağa. Saniyede 28 metre hıza ulaşan Bertie, yeryüzündeki en hızlı kaplumbağa olarak tarihe geçti. Rekor 2004 yılında İngiltere'de kırıldı. Ne denir? Darısı bizim kaplumbağaların başına. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz çok sevinirim.